Hepinize merhabalar, altıncı gitar dersime hoş geldiniz. Geçen haftaki derslerimizde notaların dizek üzerinde ve perde üzerindeki yerlerini öğrendik ve artık bunlarla yakın seslerle melodiler çalmaya başlayacağız. Nota okuyarak dizek üzerinde gördüğümüz notaları perde üzerinde doğru yerlere basıp melodiler çalmaya başlayacağız. Gelin yakın planda ilk alıştırmamızla başlayalım. Bu alıştırmaları çalarken sağ elimizde apoyando ya da tirando vuruşunu kullanabiliriz. Ben apoyando vuruşunu tercih ediyorum öncelikle. İlk alıştırmamız altıncı ve beşinci teldeki notalarla olacak. altıncı telden mi'den başlıyorum. Mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi burada bir vuruşluk ve dört vuruşluk notaları kullanarak çaldık. Tekrar çalalım daha yavaş. Mi, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi de beşinci ve dördüncü teldeki alıştırmamızı çalalım. La, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, mi, re, do, si, do, si, la, iki, üç, dört. Daha yavaş çalıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi de dört ve üçüncü teldeki alıştırmamızı çalalım. Re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, iki, üç, üç, dört. Daha yavaş çalıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. üç ve ikinci teldeki alıştırmaya geçiyorum. Si, do, re, do, re, do, si, la, si, la, sol, iki, üç, dört. Daha yavaş çalıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Son olarak iki ve birinci teldeki alıştırmamızı çalalım. Si, do, si, do, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, iki, üç, dört. Daha yavaş çalıyorum. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Bu yanaşık seslerle yaptığımız alıştırmalar bizim notaları öğrenmemize ve çalmamıza kolaylık sağlayacak. O yüzden bunları başa alıp tekrar edip, başa alıp tekrar edip P D F üzerinden de notaları okuyarak çalmaya çalışın. Takıldığınız yerlerde videoya dönün. Dersin ikinci bölümünde sizlere iki yeni akor göstereceğim. A, La majör ve D, Re majör akorları. Öncelikle A, La majör akorundan başlayalım. A, M akorunu biliyoruz. La minör akorunu biliyoruz. Öğrenmiştik daha önceki derslerde. La minörün birinci parmağını kaldırıp dördüncü parmağımızı da kullanıyoruz bu derste. Dördüncü parmağımızı da ikinci tel ikinci perdeye yerleştiriyoruz. Diğer bu iki akorda ortaklık var. Tabi şarkılar arasında bu çok sık kullanılan bir şey değildir. Ama ortak geçiş noktasını göstermek istedim öncelikle. Şimdi ikinci parmağımızdan dördüncü tel ikinci perdeye koyduk. Hepsi ikinci perdede parmaklarımızın. Üçüncü tel ikinci perdeye üçüncü parmağımı koydum.
Dördüncü parmağımı da ikinci tel ikinci perdeye koydum. Ve vururken de beşinci telden La notasından başlıyorum. Akoru seslendirmeye. Majör etki var. Siz de duyuyorsunuz. La minöre geçmek kolay demiştik. İki majör minör akorun etkisi bu şekilde oluyor. Arda arda basıldığında. Bazı şarkılarda bunlar var. Gitar tekniğinizi, gitar çalmanızı geliştirdiğinizde siz de bu şarkılardaki majör minör geçişini duyabilecek seviyeye geleceksiniz. Tabii ki çok çalışarak bunlar olacak şeyler. Devam edelim. Şimdi de D, Re majör akoruyla devam edelim. Birinci parmağım üçüncü tel ikinci perdeye basıyor. İkinci parmağım birinci tel ikinci perdeye basıyor. Ve üçüncü parmağım da ikinci tel üçüncü perdeye basıyor. Tekrar göstereyim. Bu şekilde. Bunda da akoru seslendirmek için dördüncü telden yani re telinden başlıyorum. Sağ elimle vururken daha düzgün ses çıksın diye. Bu da re majör akorumuz. Şimdi de bu iki akoru öğrendiğimiz diğer akorlarla birleştirip yeni geçiş alıştırmaları ekleyelim. Mi majörle E akoruyla A akorunu birleştireceğim. Ortak noktaları var. Gördüğünüz gibi. Siz de kendiniz dikkat ederseniz daha rahat ezberlersiniz akorları. Daha rahat geçiş sağlarsınız. Van Terazi İzmir ritmiyle bu iki akoru birbirine bağlıyorum. Benimle beraber yapabilirsiniz akorları ezberledikten sonra. Mi majör, La majör. Sıradaki geçişimizde E M'den yani Mi minörden Re majöre, D akoruna olsun. Mi minör, Re majör, Mi minör, Re majör, Mi minör. Yeni akor geçişlerimiz de bu şekilde. Bu dersimizde birbirine yakın notalarla, yani altıncı tel, beşinci tel, beşinci tel, dördüncü tel, üçüncü tel, ikinci tel, ikinci tel, birinci tel gibi parmaklarımızın fazla atlama yapmadan birbirine yakın tellerde ve seslerde nota alıştırmaları çalmasını sağladık. Ve iki yeni akor öğrendik. La majör ve re majör ve bunların geçişlerine çalıştık. Sizler de bütün bu öğrettiklerimi açıklamalar kısmında bulunan P D F linkini indirip daha düzenli çalışma imkanı bulabilirsiniz. altıncı dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok çalışın. Hoşça kalın.